Her gün bunu tekrar alıyoruz. Tek tek diziyor. Tekrar evde.
Ama tütüne, tütüne benzeyen bir iş.
Aynı ama bunun bir şeyi var. Bunu her gün serecek. Bugün alacağız yani bu çiçeği.
Al, almazsak Yılmaz abi kaç dönüm yer ekiyorsun?
Almazsa ertesi güne yani yarıya kire veriyor. Bu iki dönüm. İki dönüm ek.
Çocuklar okuyor. Nerede okuyorlar?
Çocuğun biri gazi hemşire okuyor.
Öte yandan atıyor diyordu. Siz de öyle ettiniz değil mi? Cümle ne
Servet attı, ondan sonra bu attı.
Limon sıkarken
Bu bamya Konya, Kayseri oralarda tükeniyor. Köylünün altını diyeceğim yani. Sabah beş altıda geliyor tarlaya, topluyor. Eve götürüyor. Ailece oturup onu diziyoruz. Dizdikten sonra evin çatısına asıyoruz. Kuruyor. Bunu top yapıyoruz yani ambalaj gibi. İşte Taşova'da bunun borsası var. Taşı indiriyoruz. Tüccarlar alıyor. Öyle iyi bir gelir kaynağı yani. Ben geçen sene bin altı yüz yirmi liradan sattım. üç bini geçti sonra sonra. Bilsen hani e, bekledirdik yani. Öleceğini bilsen mezarını eştirirsin. <laughs> Tüccarlar alıyor.
İstersen gece götür adamın evinde aniden paraya çevirebilin. Yerleri var hani Taşova'da. Kuyumcaşık değil ama şey bu bamyayı alanlar alır yani. Anında paraya çevirebiliyorsun. Afrikalı bamya derken arkadaş bana gösterdi. Ben bamya verdiğim kimse bu ipte dizili değil. Aynı şey gibi siyah bir şey. Onu piyasaya düşürmek için yapıyorlar ama o bamya iyi değil. Yenmez yani. Siyah bir şey. Bizimki böyle sarı, altın sarısı gibi sararır bu bamya kurudukça. Bu Türk bamyası, Taşova bamyası. Amasya Taşova bamyası en meşhuru. Her bamya bamya değildir. Oradan getiriyorlar ama demin ki dediğim gibi affedersin yüzüne bakılmıyor, simsiyah, onu yemez kimse. Konyalı da yemez, Kayserili de yemez. Tek bamya Taşova bamyası.
Tam karşılardan. Karşılardan. İşte yurt dışında bu işi yapanlardan da var. Uganda'da, Afrika'da üretenler var. Onlar ülkemize bamyayı soktuğunda direktmen bizim memleketimizde bamya bin lira sildi. Yani iki bin beş yüz liralardan bin beş yüz liraya kadar düştü. Şimdi orada maliyetler düşük, iş, işçi yevmiyeleri düşük, tarla kiraları düşük, sulama düşük. Yani hepsinin fiyatı düşük. Ucuza mal ediyorlar. Gümrükte de vergisi yok bunun. Çok az, yani yüzde bir gibi bir vergisi var. İşte on ton bamyayı Türkiye'ye soktuklarında zaten bu bamya binlerce ton üretilen bir şey değil. Hani işte on bin gibi, yüz bin gibi üretilen bir şey direktmen fiyatı etkiliyor. Ve şu an fiyat bin beş yüz lira bamyanın fiyatı. Bizim bamyayla onların arasında çok fark var ama şimdi bu bamya genelde düğün salonlarında, İç Anadolu'da düğün salonlarında tüketiliyor. Düğün yapan adam bamyanın kalitesine bakmıyor ki. Salon sahibi de o bamyayla bizim bamyayı bir kefiye koyuyor. Bizimkiyle e, Karlıdağ kadar fark var oradan gelen bamyanın arasında. Evet, karşıyım tabii ki. Afrikalı bamyaya karşıyım. Bizim yerli üretimimiz, yerli çiftçimiz varken niye biz Afrika'dan getiriyoruz, buradaki tarımı bitiriyoruz, tarımı, e, bamyanın fiyatını düşürüyoruz?
Ölüme bile ağlatmıyor oğlum. Evde ölün olsun ölüme bile ağlatmıyor. Vallahi ne yapacaksın? Sabah geleceksin, toplayacaksın, eve gideceksin, dizeceksin. Hepsini yapacaksın. Parasıydı oğlum. Üç bin liraydı, bin sekiz yüz liraya düştü. Düşürüyor oğlum. O sen düşürüyor, öteki düşürüyor, belki düşürüyor. Düşürüyorlar, yapacak bir şey yok.
Çiftçilerimiz bu alın terini akıtıyor ve bunun sayesinde bu güzel bamya sofralarda bizlerle buluşuyor. Bölgemiz için çok kıymetli ve ciddi ekonomik getirisi olan bir ürün. O yüzden bamya hasadını önemsiyoruz. Bu yılki bamya hasadında da çiftçilerimizle beraber olalım dedik. Osmanlı şehzadelerini Amasya'da yetiştirirken yaptıkları müsabakalar, ne işte antrenmanlar, cirit vesaire bu tür idmanlarında Merzifonlu olan işte Yeniçeriler ile Amasya bölgesinde olan Yeniçeriler arasında müthiş bir rekabet olurmuş. Bu rekabete o zaman saraydaki e, yöneticiler bir kısmına işte Amasya tarafında olanlara bamyacılar, Merzifon tarafından gelenlere de lahanacılar ismini takmışlar. Yani bamyacılar ve lahanacılar. Bu öyle bir rekabet haline gelmiş ki İstanbul'a taşınmış. İstanbul'un fethinden sonra İstanbul'da, sarayda, Topkapı Sarayı'nda orada da bu devam etmiş.